Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Audacity programında nasıl dip sesi kaldırabiliriz, yani nasıl gürültüyü temizleyebiliriz sesimizden. Bu videomuzda size kısa ve net bir şekilde göstereceğim. Hazırsanız videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olup bir de videoya like atarsanız çok ama çok sevinirim. Öncelikle bilgisayarımıza Audacity programına giriş yapıyoruz. Ardından karşımıza gelen pencerede en üstte bulunan dosya bölümüne bir kez tıklayıp aşağı doğru iniyoruz ve buradan içe aktar bölümüne gelip ses yazan kısma tıklıyoruz. Ve burada arkadaşlar sesimizi seçiyoruz bilgisayardan. Benim dip sesini temizleyeceğim ses masa üstünde olduğu için ben masa üstüne gelip ses dosyamın üzerine çift tıklıyorum. Ve karşıma geldi arkadaşlar ses bölümüm. Şimdi burada dikkatli izleyin arkadaşlar. Çünkü birazcık detaylı bir işlem. Öncelikle buradan arkadaşlar sesimizin gürültü olan bölümünü gelip işaretliyoruz. Mesela benim buralarda konuşmuşum hep, görüyorsunuz böyle. Şu aralarda boşluk olan yerler, gürültü olan yerler. Örneğin ben burayı seçiyorum. Yani siz sesinize gürültü olan bölümü seçiyorsunuz. Seçtikten sonra yukarıda arkadaşlar etkiler bölümü var. Buraya tıklıyoruz ve ardından aşağı doğru geliyoruz. Gürültü kaldırma ve onarma seçeneği var. Burada gürültü azaltma yazıyor arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Ve burada gürültü profilini getir seçeneği var. Buraya bir kez tıklıyoruz. Ardından klavyemizden CTRL A diyoruz, tümünü seçiyoruz. Aynı şekilde tekrardan etkiler deyip gürültü kaldırma ve onarmaya gelip gürültü azaltmaya tıklıyoruz. Bu sefer arkadaşlar burada isterseniz buradan sesinizin ayarını yapabilirsiniz. Buradan dip ses ayarını ne kadar kaldırmak istiyorsanız. Ama arkadaşlar en sona da böyle getirmeyin çünkü sesiniz ayarı bozulabilir. Yani örneğin 20'ye mi getirdiniz? Buradan ön izleme deyip sesinizi bir duyun olmuş mu diye. Öyle test yapa yapa ayarlayabilirsiniz. Benimki 6'da kalsın varsayılan sayıda. Buradan gürültü profilini getir diyorum tekrardan. Ve gürültü azaltma uygulanıyor diye bir pencere karşıma geldi. Ve dip ses temizlenmiş oldu arkadaşlar. Sesim daha net çıkmış oldu. Bu işlem de bu kadar basit arkadaşlar. Siz de benim yaptığım şekilde sesinizin dip sesini, gürültüyü temizleyebilirsiniz. Bu kadar basit arkadaşlar bu işimizde. Evet, videomuz buraya kadardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.